Merhaba arkadaşlar, Burak Flash oyunların yeni bölümüne hoş geldiniz. Burak Flash oyunda da bugün yine oynasi.com'dan iki tane oyun oynayacağız. Bu arada tasarım değişikliğimiz oldu. Renk olarak maviye bir geçiş yaptık. Böyle mavinin hoş bir tonu oldu. Turkuaz bir tonumuz var şurada gördüğünüz gibi. Onun dışında mavi renk ağırlıklı bir tema oldu. Daha güzel oldu bana kalırsa. Burak gayet güzel bir şekilde ayarlamış. Kendisine de buradan teşekkür ediyorum. Bayağı bir güzel olmuş. Bence yeni hali daha güzel oldu renk açısından. Onun dışında bugün hangi oyunlar oynayacağız? Yeni eklenen oyunlardan bir tane oynayacağım. Bir de çok uyuz olduğum bir oyun var. Onu oynayacağız birlikte. Öncelikle Matrix Saldırısı diye bir oyun eklenmiş. O nasıl bir şeymiş? Onu oynayalım. Bilenler bilir, eski bir oyun bu. Yani gerçekten çok güzel bir oyun aslında bence. Hatta tam ekran oynayalım. Yani sitemizde tam ekran modunda oynama seçeneği de var biliyorsunuz. Şimdi kontrol sistem burada oyunun kontrollerini görebiliyorsunuz. Zaten gayet basit bir kontrolleri var ve gerçekten eski bir oyun. Ama bence çok da güzel bir oyun. Hemen başlayalım. Şimdi Neo'yuz. Şu herif biziz biliyorsunuz. Neo, bu binada ajanlar var. Onlarla kapışıyoruz abi. Olay bu ama level atlaya atlaya gidiyorsunuz. Ve gerçekten zorlaşıyor ilerleyen kısımlarda. Yerlerdeki şeyleri de şöyle alıp millete atabiliyorsunuz. Böyle de özelliği var. Tabancayla da ateş edebiliyorsun hatta. Allah bismillah deyip dalıyorsun adamlara yani. Hadi bakalım. Evet, şu anda canım 75'miş, skorum 71'miş. Gelen giden yok ama. Gelin lan buraya. Nerede lan bunlar? Dur bakayım. Yukarıda mı? Aa, yukarıdaymış. Ah, 44 mermim kaldı. Ne güzel la bu tabanca. Heh, ben böyle tabancayı yere attık yanlışlıkla. <laughs> Adamı kafasına inince de iniliyor ve adamı öyle öldürdü. Şunu da alayım dur. Adamı aldım abi. Gelin lan. Ah. <laughs> Abi adamı alıp diğer adamın üstüne atmak çok güzel bir şey. Dur. Allah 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 Allah. Paketim var kardeş ha. Heh. Bunu da sökebiliyor mu lan? Bu kırılıyor mu ki? Aha vallahi aldım. Hadi gelin lan. Dur, bununla bir adam döverim dur. Aha şurada yapacak. Ha. Ana. Kılıç gibi oluyor he. Heh. Siz ne yapıyorsunuz lan yukarıda? Ayrıca duvar muvar da böyle yıkılıyor bakın yani. Duvarın muvarın da yıkılma efekti var. Çok eski bir flash oyun bu. Sevdiğim flash oyunlardan bir tanesi. Aa bunu bir dakika, şu cam mı ya? Dur o. Aa aynen, can alabiliyorsunuz yerden. Güzel. İlerleyen bölümlerde iyice zorlaşıyor bu ya. Yallah. Düştüğün yerde kırılma efekti falan oluyor. Baksana baya güzeldi ya. Flash oyunlar da amma gelişti he. Allah. Heh. Al lan. Bir de bunun 8 bit havası var ya, o yüzden çok güzel oluyor. Hop.
Heh, yamuldu bebe. İn la! Aha. Orası gitmiş yalnız. Bir gördünüz mü? Yıkılmış orası. Oo dayı dayı dur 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 dayı ne yapıyorsun? Ha. Dur şunu kılıç. Kılıç değil de bu. Mum mu bu, ne bu? Katana. Oha kılıçmış lan harbiden. Şöyle hızlı koşup da bir hareketi var. Dur nasıl ha böyle. Oo. Allah. Gelin la. Vallahi 3. seviye olduk ha. Camı çerçeveye indirdik ya. Oo, adam uçtu lan aşağı. Dur dur dayının yanına gidiyorum dur. Ha oraya uçulmuyor. Lan şuradan camdan atlansaymış güzel olmuş. Aa, sopayla girişiyorum. Ah tabanca gelin lan şimdi. Aman. Yani böyle birçok şey var oyunda zaten kullanılabilen. Geliyor paso. Ah kafadan yardım yavşağı. Bu arada oyuna sizden biz de video çekebilir miyiz gibi sorular geliyor. Çekebilirsiniz arkadaşlar. Hani sitemizden isteyen herkes video çekebilir. Çekebilir miyim diye sormanıza bile gerek yok. İstediğiniz gibi girip sitemizden oyun oynayabilir. Yani video çekebilirsiniz. Gayet iyi, en doğal hakkınız. Bakın bir silahlar milahlar değişti he. O nasıl bir şey lan? Şunu atayım dur bir. Allah. O camı çerçeveyi indirirken binanın bayağı bir yerini indirebiliyoruz. Oha bu ne lan? Oha daha enteresan bir silah bu ha. Oo ortalık iyice kontraya döndü yalnız. Kontra Volta yerine kontra Vesti. Dur Allah. Şimdi birkaç tane daha combo olsaymış şu oyunda çok güzel olurmuş da. Böyle dalmaca var bir tek. Bu şekilde arkadaşlar oyun. Bence gayet güzel bir oyun. Harbiden bayağı güzel bir oyun. Öldük zaten. Siz de burada kaç seviye yaptığınızı falan videonun altına yazabilirsiniz. Birbirinize kapışın yani. Bence güzel bir oyun, tavsiye ediyorum. Onun dışında bir de benim en uyuz olduğum oyun var. Onu göstereceğim. Flappy Bird'ü hepiniz biliyorsunuzdur. Burada Flappy Bird'le alakalı bir sürü oyun var. Ama benim en aralarında uyuz olduğum Flappy Naruto. Gerçekten çok uyuz. Harbiden çok uyuz. Bildiğiniz gibi uyuz değil. Çok çok uyuz. Çünkü çok zor. He dur yanlış oldu bir saniye. Bunu da tam ekranda oynayalım. Abi çok uyuz ya. Çok felaket uyuz ya. Bak. Allah. Abi neyse dur sabır. Sabır gerektiren bir oyun abi bu Flappy oyunları. Da buraları işte buralarda şey olunca.
Bu arada Oyunasiye şu oyunu da ekleyin, onun videosunu da çekin dediğiniz, eklenmesini istediğiniz oyunlar varsa arkadaşlar, yorumun altına diyorum, bu videonun altına yorum atabilirsiniz. Buna ekle, şunu ekle diye. Ekleriz, biz de onun videolarını çekeriz istiyorsanız. Öyle de yapabiliriz de bu oyun harbiden çok uyuz ya. Yav bir dakika, şimdi yapacağım, bir dakika dur. Çok güzel gidiyorum abi. Naruto'yu da çok seviyoruz ama yani şu çok uyuz. Çok uyuz bu ya. Neyse bir dakika yapacağım abi, dur. Şuradan bir... Heh, bak ilkleri kolay, tamam mı? İlklerini yapıyorsun, tamam. Hadi bakalım. Vallahi rekora gidiyorum yalnız ha. Ah be, 4 oldu, dur. Dur ben bunda rekor yapacağım, dur. Şimdi bir dakika. Şundan geçtik. 2 taneyle bundan geçiliyor. Bundan 4-5 taneyle geçiliyor. Aa, 2 taneyleymiş. Ya da bunda erken mi bastık? Dur bakayım lan. Şimdi şundan 2 taneyle geçiyoruz. Bundan da 2 taneyle geçiliyordu herhalde. Bilmiyorum. Dur bakayım. Oo. Neyse sakin. Abi çok uyuz ya. Çok uyuz ya. Heh. Allah. Evet, bu da böyle uyuz, nefret edilesi bir oyun. Çok uyuz ya. Şuradan bakalım. Kızgın tank sürücüsü. Değişik bir şey varmış burada. Yön tuşlarıyla hareket edebilirsiniz falan filan diyor. Evet. Yükleniyor oyun. Dediğim gibi bir sürü oyun var. Hani istediğiniz oyun olursa söyleyebilirsiniz. Biz de onları ekleriz arkadaşlar. Sen şansını kaybedeceksin ama. Heh. Hadi lan biraz daha hızlan lan, hızlan lan. Eskiden şöyle yapardık, hızlandığını zannederdik. Siz de onlardan mısınız? Şöyle yapınca hızlandığını zanneden insanlar vardı. Ben de onlardan biriydim eskiden. Ama hiç hızlanmazdı yani. Bununla bunun bir alakası yoktu. Hey gidi günler hey. Bir de şöyle vardı. Bakın hızlanıyor bak. Bak. Oo, hızlanıyor hızlanıyor hızlanıyor. Oo, gördünüz mü diye vardı. Vay be. Aleykümselam canım. New game. Kızgın tank sürücüsü. Geç. Şuradan Allah. Evet. Evet, bunu anladık. Oo, böyle hızlanabiliyoruz. Vay vay vay. Ha, bunları böyle ben doğrayacağım mı? Ha. Böyle doğradıkça puan mı geliyor? Vay anasını arkadaş. Zombilerin işi de zor la. Aa, ben bir şeye bastım. Taşa basınca canımız mı gidiyor? Galiba la. Double kill. Penta atacağım, dur. Şöyle. Aha. Triple quadra. Ah, penta olmadı, iyi mi?
O nasıl bir giriş la? Hiç hoş değil de he. Dur bakayım bir daha deneyelim. Şöyle 2-3 tane bir triple yaparız. Heh. Yo böyle şöyle yapmak lazım herhalde, bir dakika. Şöyle. Ha, bir gazla hepsini yani. 5 tane birden öldürürsen şu şekilde. Ya böyle değil. Şöyle. Ha böyle yakın olmaları lazım ya. Tamam anladım. Şöyle hepsini şöyle. Ha, bak şimdi şurada mesela bir şöyle bir kuadra çıkar mı? Yok çıkmadı. Şuradan çık şuradan. Lan. İn biraz daha. Heh, şimdi çıkacak. Allah. Olmadı be. Bu da böyle bir oyun arkadaşlar. Dediğim gibi oynasında bir sürü oyun var. Önümüzdeki hafta hangi oyunu oynamamı isterseniz onu da söyleyebilirsiniz. Oynarız. Başka söyleyecek bir şeyim yok. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.